Evet Minanaz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben
Nereye geldin?
parkına.
Önce trambolin mi? Kayalım.
Bu
Büyük kaydıraktan mı kayacağız? Hadi git.
burada mı? Burada mı bu? Buradan mı geçiyoruz baba?
Beni takip et.
Beni bekle. Neredesin arkadaşım?
Geç Mina.
Arkadaşım. Baba dede burada.
Şuradan geç. Evet, büyük kaydırak değil mi burası?
Evet.
Kayabiliyor musun sen?
Baba sen benden önce kayıp sonra gidiyorum baba dur. Sen orada kal, ben gidiyorum.
Tamam, ben senden sonra kayacağım. Öyle düz kay ama. Hadi. Bir, iki, üç.
Bay bay.
Şimdi ben de. Oh. Ne?
Ne yapıyorsun? Sesini duyuyorum.
Oo. Bayağı uzunmuş. Kaldım burada. Mina. Arkadaşın adı neydi senin Minanaz? Elindeki bebeğin adı neydi?
Bilmiyorum.
Bunun bunun elinde var ya. Lila mı? Anladım. Minanaz kayboldu.
Baba, baba bebeğim. Anneme vereceğim.
Ver sen onu bana, ben tutayım. Yine bir trombolin.
Anne gel çabuk buraya. Arkadaşlar bana bakın. Gel. Ben de.
Zıplıyorum. Atlıyorum. Zıplıyorum. Atlıyorum. Zıplıyorum. Atlıyorum.
Wow. Çok iyi. Biraz bir şey söyleyeceğim. Seninle bir oyun oynayalım.
Ne? Böyle.
Bana green bul. Green. üç tane green top bul.
Yani
Green. üç tane green top.
bulamıyorum baba green.
Gri değil, green, green.
Green.
İngilizce green.
Green bulamıyorum.
bir, iki, üç tane green. Bravo. Şimdi
Sen bana sarı renkli ve turuncu ve kırmızı renkli top bulacaksın. Anlaştık.
<laughs> ama yok, önce ben söylüyorum. Şimdi bana dört tane bana dört tane pink top bul.
Tamam. Bir, iki, üç, dört.
Evet, çok güzel. Bravo.
Buraya at.
bir, iki, üç, dört. Şimdi Mina bana beş tane red top bul. Red. Ve direkt şey, bu trombonun içine at.
İki, üç, dört, beş,
Tamam, onları at. O şeylerin içine at bunu.
beş.
Tamam, o, şimdi altı tane orange top bul.
Üç, bir,
üç tanesini şimdi at, üç tanesini sonra atarsın. üç, üç tane daha at. Tamam. yedi tane de Mina. yedi tane de blue.
yedi, blue.
Evet. Blue, orange değil. Evet.
Dört, beş.
dört, üç tane daha bulacaksın sonra. Onları at. beş oldu. Onlara sonra iki tane daha atarsın.
Ondan
Evet. Bravo, hepsini yaptın. İki taneyi de attı Minanaz ve tamamlandı. Tebrikler. Şimdi istediğin oyunu oynayabilirsin.
Sarı demeyin. Sarı demedi.
Sarı dedik ya, bak attık. Aa, yellow, o doğru, o vardı. O zaman e, dört tane de yellow.
Gel sen de peşimden.
Tamam, dört yellow'u da koy. Bravo, bitti. Minanaz, yeni oyun buldum. Sen öyle zıplarken ben sana top atacağım. Sen onu tutmaya çalışacaksın, tamam mı? Atıyorum. Biri olmadı. O da olmadı. Aa, bu da olmadı. Ama zıplaman lazım, zıpla. Oo, pembeyi yakaladım, bravo.
Yere.
At. Bir tane daha yakaladın. Aa, o olmadı.
Yakaladım.
Ama yok, zıplayarak. Bir daha atıyorum. Bravo. Sarıyı da yakaladın. Bravo, yeşili de. Bir tane de mavi atıyorum. Aa, kaçtı. Tekrar bir mavi top atacağım şimdi. Attım ve tuttu. Bravo Minanaz. Bir de kırmızı atayım bari. Atıyorum bak. Atıyorum. Atıyorum. Attım. Aa, kaçtı.
Yine kırmızı.
Bir tane daha kırmızı. Yine kaçtı.
Yine kırmızı. Neredesin?
Bu sefer tuttu. Bravo Minanaz. Süpersin. Çak.
Baba ben bir yerine